Bu arada bu senden öğrendim acaba? En iyi kim söyler Özgün? Çok merak ettim şimdi. Dur bakayım.
Aynen hocam.
Çağrı Çelik, Klarnet, ElifTürkyılmaz. Of kadroya bak İlayda. Zaten şey var, Funda Arar var. Onu da alalım. Funda Arar'ın canlı söylediği var. Pelin Suade. Pelin Suade kimdi Özgün ya?
Pelin Suade müzik söyleyen bir TV ünlüsü diye hatırlıyorum.
Yabancı gelmiyor. Serhat Mardin.
Şarkı da söyleyen.
Ya yalan bir saniye nereden çıktı? Senden öğrendim Funda Arar. Naide Babaşlı. Devam. Serhat Mardin. Devam. Senden öğrendim. Ulutan Gitar. Kimdir acaba Ulutan? Ayşen Bingör. Yangın. Başka? Zeynep. Aa, yok, Zeynep Avcı söylememiş. Başka? Bir tane daha var. Beyza Gültekin. Zaten Funda Arar söylemiş. Başka? Ersay Üner yok canım. Ersay Üner ne alaka? Sibel Can Funda Arar. Hayda. Sıla senden öğrendim cover. Sıla mı? Ha pardon. Bergüzar Korel. Allah ne çok kişi okumuş bunu ya. Gülçin. Başka? Ayten Rasul. Yok bu değil. Yok buradan değil. Başka? Tamam bu kadar. Daha var mı? Yok. Yok. Aşağı iniyorum. Yok. Yok. Tamam buraya kadar. Şöyle bir şeyler buldum. Daha da vardır belki de benden bu kadar. Şöyle bakalım kısa kısa. Ben çok merak ettim. Ya bakalım Ayten Resul. Bu ne?
Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim.
Naif.
Acıya duvar gibi durmayı öğrendim. Kaybolmuş
Söz müzik Burcu Tatlıses'inmiş bu arada çocuklar.
bir dilin sözcükleri gibi köksüz bağsız durmayı öğrendim.
Naif, tatlı bir okuyuş. Başka ne var? Çağrı Çelik. Lebbeyk, lebbeyk. Sadece klarnet performansı değil mi? Efsane Dedütban'ın müthiş. Selamlar Yusuf Coşkun. Burcu Tatlıses'in Alagül efsanedir. Melodisi çok güzel parçanın ama böyle bir yarı arabesk okuyan biri olmamış galiba bunu ya. Herkes çok naif okunmamış mı ya?
Gittin kanadı kırık kuştum, sustum, sözlerine küstüm. Hani kırılırsın siyaha nöbet nöbet geceler boyunca.
Aman. Uf, çok güzel okumuş. Naif ama çok güzel değil mi? Ses rengi nefis ya ElifTürkyılmaz'ın.
Dün güne dize gelip
ElifTürkyılmaz ne yapıyor ya?
Sahne alıyor mu? Albümler yaptı mı? Bir araştırır mısın Özgün? Çok merak ettim. Biliyorsanız siz de söyleyin çocuklar. Bu gerçekten çok iyi bir sesi var çünkü ya.
Gelince, yürek acılara doyunca, o
Hocam Emin Hoca tanıyor.
Emin Hoca mı tanıyor? Emin Hoca burada mı? Ha, daha önce analizini yaptım, onu biliyorum.
Hocam Instagram'dan takipleşiyorlar. Instagram'dan baktım ben kıza.
Yok canım, Instagram'dan o ayrı.
tez dönüşün geç olunca, kendime
Yapmadı diye biliyorum hocam. Takip ettim uzun bir dönem diyor arkadaşlar. Bak Ahsen Kamber.
tahammülü öğrendim.
Abi nefis bir sesi var ya kızın.
Kördüm, bilendim, seni unutmayı öğrendim. Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim.
Narara.
Acıya duvar gibi durmayı öğrendim. Kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi köksüz bağsız durmayı öğrendim. Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan.
Hop. Vallahi ben en çok ElifTürkyılmaz beğendim şu ana kadar. Çok tatlı parçayı tam hissede hissede böyle söylemiş. İlayda da güzel söyler. Aa. Nakarata gidiyorum.
Hani kırılırsın siyaha, nöbet nöbet geceler boyunca.
Aa, benim kamera nereye gitti? Hayda. Niye kapandın lan?
Dün güne dize gelince, yürek acılara doyunca, o tez dönüşün geç olunca,
Saftiri'ye bak ya. Dedik ya. Kamera kapandı. İlayda daha yeni öğreniyor gibi söylüyor.
kendime tahammülü unutmayı öğrendim.
Nakaratı nasıl yapmış?
Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim.
İlayda'nın sesi nefis. Ama parçayı daha emekliyor. Funda Arar zaten okuyordur. Funda Arar'ın versiyonuna bakalım. Nerede kalmıştık? Funda Arar'da.
Siyah nöbet nöbet geceler boyunca, dün güne dize gelince, yürek acılara doyunca.
O da böyle ağır bir sanat müziği gibi okuyor. Ben biraz daha böyle arabesk gibi okuyanı bulacağım.
Pelin Suade.
Siyah nöbet nöbet geceler boyunca.
Hocam hastaneye gideceğim. Analizi erken çekme şansınız var mı? Link açık. Dur ya biraz.
Dün güne dize gelince
Azıcık bekle. Yürek acılara doyunca.
o tez dönüşün geç olunca kendime tahammülü öğrendim.
Nakarat gelsin.
Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim.
Ya güzel bir okuyuş, temiz bir okuyuş. Senden öğrendim Funda Arar. Kadir Zora. Bu sırf enstrümantalmiş. Naide Babaşlı.
Öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim.
Birazcık mırıldanır gibi.
Gitti kanadı kırık kuştum, sustum, sözlerime küstüm. Hani kırılırsın siyaha, nöbet nöbet geceler boyunca.
Yani.
Dün güne dize gelince
Sözleri kaçmış. Nakarat nasıl?
kör duvar gibi durmayı öğrendim.
Evet.
Korkma dilin sözcükleri.
Biraz sözler gitmiş.
Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim.
Fena değil ha.
Kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi köksüz bağsız durmayı öğrendim.
Oo!
Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan, vazgeçtiysen bitmek.
Ulutan. Seni de beğendim. Ayşen Bingör. Bir gör. <laughs> Ya bey, ya bey.
Kuştum, sustum, sözlerine küstüm.
Tam sanat müziği.
Hani kırılırsın siyah nöbet nöbet geceler boyunca.
Aa! Çok güzelmiş.
Dün bilendim, seni unutmayı öğrendim. Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim. Kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi köksüz bağsız durmayı öğrendim.
İnanılmaz okumuş ya. Gerçekten nefis. Ayşen Birgör şu an bu işin en iyi okuyanlarından biriymiş.
Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan,
Hem naiflik var hem güç var. İstediği yerde bam.
Vazgeçtiysen bitmek bilmez kışlarımdan. Korkma, kimseye ödenecek borcum yok. Yok saymayı ben senden öğrendim.
Of. Nasıl bir okumaymış bu ya. Bomba gibiymiş bir de canlı performansa. Öf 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 öf. Beyza Gültekin.
Nöbet nöbet geceler boyunca
Daha pop gibi.
dün güne öğrendim.
Bas inanılmaz çok çıkmış. Nakarat.
Kör acı duvar gibi durmayı öğrendim.
Nakarat. Beyza baya pop gibi okuyorsun. Kötü değil.
Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı.
Ama benim aradığım bulamadım ben ya. Yok yani, yok bulamadım.
Nöbet nöbet dönüşün unutmayı öğrendim.
Bu da çok naif.
Sen yoktun, ben yalnız kaldım.
Çok naif. Fazla naif.
Seni unutmayı öğrendim.
Bu tam pop zaten.
Sen yoktun, ben yalnız
Yok. Hayır, aradığım bu değil. Ya şimdi bu kadar nameli nameli herkes çalıyor solistler. Ya öğrendim, sen yoktun ben yalnız kalmayı öğrendim. Çok sade okuyorlar, tamam mı? Hepsi öyle. Enstrümanlar yanıyor ama.
Gittin kanadı kırık kuştum, sustum, sözlerine küstüm. Hani kırılırsın siyaha, nöbet nöbet geceler boyunca.
Süper.
Dün güne tutmayı öğrendim.
Nakarat. Hafif detone.
Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim.
Güzel, tatlı, naif. Ha, Sina'ya geldik. Abi o zaman Elif ve Ayşer Birgör diyoruz, doğru mu? ElifTürkyılmaz müthiş okumuş.
Vazgeçtiysen bitmek bilmez kışlarımda.
Ya ses rengine çok uymuş ama ben aradım bulamadım bu sefer. Özgün. Yani böyle şey, biraz böyle Emre Övek tarzı arıyorum çünkü biraz, anladın mı?
Valla
Böyle yangın.
valla Aleyna da şunu demiş hocam. Aleyna Chat bir yarışma mı açtınız hocam demiş bu konuyla alakalı.
Ha. Senden öğrendim yarışması.
Gibi.
En iyi senden öğrendim kim söyler?
Gibi.
Acaba Ümit Besen söyledi mi bunu ya? Yok, mümkün değil ya. Hayır hayır değildir. Hayır değil tabii ki. Bakıyorum şöyle, yok yani. Hani bu parçayı düzgün böyle ciyak ciyak, ciyak ciyak, yangın gibi, bol nameli hani bir